Kutsal görevleri için hayatlarını ortaya koyan doktor ve hemşirelerin bilinen zorluklarının yanı sıra önemli bir sıkıntısı var aslında. Bazı hastanelerde testleri pozitif çıkan doktor ve sağlık çalışanları 10 günlük karantina sürecinden sonra test sonuçlarına bakılmaksızın göreve çağrılıyor. Test negatif ya da pozitif hiç önemli değil. Önemli olan karantina süresi. Yeter ki 10 gün sonra işe başla. Hastane yönetimleri doktor ve hemşirelerin itirazlarını kabul etmiyor. Çünkü iş çok. Genellikle de Covid-19'un tedavisinde çalışan doktor ve hemşireler ile ameliyathane görevlileri sıkıntıda. Salgında herkes zor bir süreç yaşıyor ama sağlık sektöründe iş daha farklı. Hem çalışanlar hem de hastane yöneticileri açısından hiçbir şey eskisi gibi değil. SGK koronavirüs vakalarında yoğun bakım hastaları dışındakiler için ücret ödemiyor. Vatandaş durumu ağır olmadığı halde hastanede yatmak istiyorsa günlüğü 1000 lira ile 1500 lira arasında tedavi ücret ödemek zorunda. İnsanlar sağlık için parayı düşünmüyor elbette ama fakirin satacak ineği de yoksa ne yapacak? Aslında tehlike sadece doktor ve hemşireler için değil, normal hastalar için de var. Nitekim bazı hastanelerde ameliyat sırası ve sonrasında virüs bulaşarak durumları kötüleşen, hatta bu nedenle hayatlarını kaybedenler oldu. Yazık değil mi? Hani bazı özel hastanelerin uygulamalarına vahşi kapitalizm gereği diyeceğim ama devlet hastanelerinde de çalışma şartları farklı değil. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın ilgili yazısı var. Doktor ve hemşire itiraz ederse o yazı önlerine konuluyor. Olağanüstü bir dönemden geçiliyor elbette. Herkes yan gelip yatsın diyen yok ama salgının başlangıcından bu yana hayatlarını kaybeden doktor, hemşire ve diğer sağlık çalışanlarının yaşadıklarını görmemezlikten gelmek vicdansızlıktır. Onlar hiç tanımadıkları insanlar için mesleğin gerektirdiğinden daha fazlasını yaptı, yapıyor. Eğer korkuları olsaydı hastanelerde ne doktor ne de hemşire kalırdı. İdam cezası alacak değiller ya. Lafa gelince baş tacı edilen ve günlerce alkışlanan bu insanların çalışma şartları üzerine kurgulanan psikolojik baskılar vicdanla bağdaşmıyor. Haklarını helal etsinler desem yetmez. Bu süreci yaşayan ailelerinden de helallik almak gerekir. İnşallah bu beladan kurtulduktan sonra süreç içinde ortaya çıkan sorunlarla yüzleşerek çözüm bulunur. Yaşamak haktır ama ölüm herkes için vardır.